Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, bir Ramazan günü iki genç bir yaşlı amcayı kuytu köşede yemek yerken ve su içerken görürler. Bunun üzerine kendisiyle alay etmek üzere yanına varırlar. Amca, sen oruçlu değil misin diye sorarlar. Amca ise oruçluyum der. Bunun üzerine gençler şaşırarak gerçekten mi derler. Yaşlı amca ise evet gerçekten oruçluyum. Yalan söylemiyorum, dedikodu yapmıyorum, harama bakmıyorum, haram lokma yemiyorum, kötü işler peşinde koşmuyorum. Sadece bir rahatsızlığımdan dolayı mideme oruç tutturamıyorum diye cevap verir. Aziz dostlar, şimdi yaşlı amcanın vermiş olduğu bu oruç tarifi üzerinden kendimizi bir hesaba çekelim. Acaba bizler gerçekten oruçlu muyuz? Çünkü oruç belirli bir süre içerisinde yemeyi, içmeyi, sadece bunları terk etmek değildir. Bütün kötülüklerden uzaklaşabilmektir. Aziz dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Yalan konuşmayı terk etmeyen, yalanla amel etmeyi terk etmeyen bir kimsenin aç ve susuz kalmasına Allah Azze ve Celle'nin ihtiyacı yoktur buyurmaktadır. Öyleyse kıymetli dostlar, yemeği içmeyi terk ettiğimiz gibi elimizi haram işlerden, ayaklarımızı kötü işler peşinden koşmaktan, gözümüzü haramdan, dilimizi dedikodudan, gıybetten, iftiradan uzaklaştırma gayreti içerisinde olalım. Bir ömür oruçtan nasibimizi alarak bu güzel hasletleri alışkanlık haline getirelim. Öyle bir yaşantı ile yaşayalım ki oruç ahlakımıza, edebimize, yaşantımıza sirayet etsin. Böyle bir şekilde hayat yaşayabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Orucu bütün uzuvlarımıza, bütün bedenimiz ile, bütün azalarımız ile tutabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.